Ama iki takım galiba.
Geliyorlar.
Dibimde birileri uçuyor.
Geliyorlar beyler, kaçsak mı?
Hayır hayır.
Kaçanına.
Savaşıp ölelim.
Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Bunlar hard drop iniyor galiba. Yanlış mı?
Harbiden kanka
Ama
Evet.
Nereye iniyorlar kanka?
yaradan hard drop iniyor.
Sudan'ı main indiler. Siz nereye indiniz?
Kaçtım. Kaçtım.
Niye? Ya kanka şunu yapmayın ana.
Kanka nereye kaçıyorsun? Geldik.
Tamam kaçmadım kaçmadım tamam.
Kaçmadık oğlum, buradayız. Ama silah yok.
Büyük maviye girdi bunlar.
Gel burada M4. Gel AK vereceğim.
Nak.
Güzel.
Açıktan akladım onu. İçeri sokmayın.
Kanka bir şey yok.
Rushlayın. Baskı kurun.
Çıkamıyorum.
Bomba çekti biri bana. Yapamam.
<laughs>
Nakladım.
Onu atladım. Oo çok iyisin, çok iyisin.
Yapamazlar bunu.
Oyna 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 oyna.
Dostum müthişsin.
Lan lan. Gel bir.
Kill de geldi. İki kaldı.
Aa bu ne? Kanka sağ sağ. Bu kim?
Rahatta kal, arkanı korudum. Çık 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 çık.
Gel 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 oyna.
Rushla rushla rushla.
Ben de geleceğim canım bir.
Aa yedi.
Tamam.
Benim finishliyor.
Geldim.
Bak sinirlendim.
Bitti mi?
Sakin ol.
Kanka o arkamdaki mumyalı ne yapıyordu? Mal mı?
Uçtu kanka o sana.
Of susun.
Thank you.
Neyse main'imden çıkayım da beyler.
Ben main'ime gidiyorum, gelen oç.
Çıktım, hiçbirisine bakmıyorum. Bakayım şunlara var mı?
Lootlara da bakmadım.
Ben de gideyim abi.
Bir çanta aldım.
Adamsın.
Hakkını helal et.
Çok
Güzel.
I need a stock.
sinirlendim. Niye öyle şey oldu acaba?
İşte böyle ya.
Gatka'ya da gidelim hızlı tutun.
Bak çocuk.
Kanka mumyalı soru işareti. Oğlum Tofi adam sandım diyorum Tofi.
Of.
Arkadakini vurun. Deli olma.
Ben vurmasam gittiydin.
Adamsın.
Şu isim yazanları soranları susturur musunuz arkadaşlar?
Birazcık detaylı oldu.
Yok sevgilim yok bilmem ne. Bu ne ya? Bu ne ya? Bir yıl oldu ya. Öf.
Ben hemen susturuyorum bekle.
Yeto. Ben susturdum kanka. Şey moderatörüm var ya Onur. O görüyor. O susturur.
Şaka yapıyorum oğlum. Bilgisayar açık değil önümde.
Bilgisayar.
Harbi mi diyorsun?
Ya.
PC.
Ya.
PC.
Klavyesiyle yazamayınca sinirlerim bozuldu. Açmayacağım bir daha. Anahtarım.
Seninkiler
Neyse beyler şımarmayın hadi 1000 dolar alacağız.
<laughs> 10 dolar.
Gatka'ya gittik. Gatka'ya gittik.
10 dolar. Hazırım.
Daha ben kit bulamadım.
Ben
Basacak. Siz Gatka diyorsunuz.
Kiti bende de yok.
Bir gidin şimdi işinize.
tamam. Sen M4 istiyor musun? Hele bana bunu söyle.
I got supplies.
İstiyorum.
Al o zaman dostum. Git de bırakayım.
Skoplasanıza bana.
Harbi ne istiyorsun? Söyle. 4.
<laughs>
4. 4. Aldım.
Yok 3.
Tamam 3 de var.
Sigara isteyen var mı?
I got supplies.
Yok.
<clears throat>
Sıkarsa alırsın.
Ben mini bizon oynayacağım.
2 kas lazım.
<laughs> Ben kendi kendime çok eğleniyorum.
Ben yoruldum hayat.
Espri yaptım, görmediniz, duymadınız.
Araba var mı garajda? Garajda araba var mı?
Kit buldum sonunda.
Sude.
Yok. Yok. Yok.
O
Ben şu M4'ü alıp gidiyorum.
Ben yoluma bakacağım. Ben de yoluma gideceğim.
Yoluna git.
Yolumdayım zaten.
Ben de.
Biliyoruz kanka onu da.
<laughs> Basayım mı?
Sudenaz sen yakınsın bana gel.
Gelsene kanka. Sen de kendi yoluna bak.
Kanka dur ya.
Keke nereye kit attın Fatma?
Benim özüm var.
Kanka
Bir de arkadan gel.
İsteme.
şey bende hepsi.
Benim yeni lootlarız.
İki tane atarım.
Aferin sana. Aferin. Ben gidiyorum yoluma bak.
Al beni Sima'cığım.
Ha, evet sen bir git yoluna bak.
Sigaram yere düştü. Olmaz öyle şeyler. Ayıp.
Scope nerede Sima?
3 attım.
Herkes kendi dostunu besledi şu an.
Besledi.
Buggy var Sima.
Hiç. Kanka araba yok burada.
Aldım mı? Aldım.
O zaman aslanı besleyen yemini esirgemez Fatma.
Kızları aldım kanka.
Loot'unu bana verir misin?
Olur. Al, al her şeyi al. Ne istiyorsun?
Siz arabanız var mı yok mu?
Yok.
Arabaya koşuyorum. Varsa bineceğim. Yoksa yok yani.
Bence yok. Yani.
Sence yoksa?
Kanka Navi, Pochinki oralar dolmuştur bence.
Bence de o çünkü.
Aa, burada. Burada.
Volkan'da.
Burada. Burada.
Olsun.
Evet buggy'de dolaşıyor. Onu vurdum şu an bu arada.
Vur vur canım.
Arkadaşları geldi. O da nak, o da nak. Ah!
Güzel. Güzel güzel.
Ezildim tek kişi.
Kanka ezilme. Sis at sen sis at.
İki nakları var kanka.
Sis at. Diğeri evde, biri önümde, bombayı alacağım.
Ne çektim?
Birisi tutsun amına koyayım. Ne yapıyorsunuz?
Geliyorum.
Aha. Siz de atmadınız kanka.
Hadi abi hadi abi seri.
Kanka ezileceğiz güzel ya. Sis attım size.
Canı bir.
Bay onu bay.
Kitteyim. Dur.
Bayamadım.
Ah.
Bayamadım.
Attım sis.
Kanka şu aşağıya bomba at.
Fatma aşağı koş sen.
Şu nade'leri bırakıyorum.
Bırak.
Thank you.
Atın.
Kız bagiye bindi amına koyayım. O bagiye benden önce binmesin o.
Şu aşağıdakine bakacağım ya.
Thank you.
Kanka ikisi de aşağı indi bunların. Eve gitti değil mi?
Tam oraya seri oyun oynayalım.
Eve gir. Eve oyna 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 gel.
Dur bu sıçayım eve kafa açacağım. Arabanız var mı?
Tepede bir kalsın ama.
Kaldım ben tepede.
Var arabam.
Eve mi girdiler kanka, gittiler mi?
Arkadan biri gelecek.
Aa, bu
Watch out!
Ses yok.
kaçıyor, bu kaçıyor, bu kaçıyor.
Ses yok bu arada. Aha bomba attı kanka, varmış.
Tam bir dışarıda.
Kitteyim ben. Kitteyim. Bomba atsanıza.
Dışarıda nerede?
Önde kanka, ön eğimde.
Ne?
Yukarı çıktım bu
Arkaya geç.
Sağda mı amına koyayım?
arada.
Sağda. Nak.
Güzel.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum. Bomba attım ben.
Orası, o da dışarıda olması lazım o zaman.
Geçeyim mi?
Geçme, senin
Olur.
Arkadan yiyorum.
tepede kalman lazım. Bunun arkadaşı arkada kanka.
Yemedim.
Ya gördün onu.
Evin ses varsa ölürüm.
Tamam helal. Helal. Helal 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 helal.
Biri
Tutuyorum ben. Çok iyisin.
Tut.
Dostum çok iyi.
Bunların da ölmesi iyi oldu. Bunlar da üçüncü falan.
Neredeler Tofi?
Kaçtı kaçtı
Son bir kişi kaldı o.
Gidiyor.
şurada.
Liquid tepesine doğru gidiyor.
Thank you. Kaçtı.
Adam MG almış.
Ne olur bana verin ya. Bir kere ben oynayayım ya.
Kanka sen alınca ölüyoruz biliyor musun?
Daha, kanka başkasında burada bunda değil.
Oğlum hep aynısını diyorsunuz, bana vermiyorsunuz.
Bunda değil ki zaten.
Ha pardon, hep öyle mi kandırıyoruz kanka?
<laughs> Kanka sakin olun.
Hep öyle kandırıyor beni ama.
8x bıraktım bu arada. Mini bıraktım. Almadım bu arada ben bir şey.
MG başka hanımefendi de.
Aa.
Bunu bize burada değil.
Ha, <laughs> niye heyecanlandırıyorsun oğlum?
<laughs> Söylüyorum dinlemiyorsunuz ki.
Bana araba lazım. Şunun bakisini aldım.
Benim bagimi götürdünüz biriniz, getirin buraya.
Doğru kankam.
Geliyorum.
Yok.
Doğru.
Benim arabam yoktu zaten.
Burada bagi var, bunun tekeri yok ama bunu al.
Tekeri yok, onu alayım.
O bizim bagimizdi işte.
Ama şey tekeri yok.
Teker olmayan.
Bu da bana geldi. Tesla'm var. Aa, önüm fight. Şey.
Önünü vurduk, Navi'yi vurduk.
Market evi mi? Evi değil mi?
Market evi. Yakın fight değil ya, uzak tutuyor.
Tepesi dolu mu?
Burada ay kim?
Tepesine değil de
Hayır evdeler.
bir saniye gözümden yaş geliyor.
Mavide hatta biri bakıyor.
MS
Kanka şu kafama mı yapayım? Sağ camdan pikleyen. Mavideki.
Hayır. Hayır demir demir o. Karton.
Hadi, hadi
Tahta.
Hadi girin.
yer alalım.
sağ tepesine gidiyor.
Mavide biri var ama.
Navi dolu olabilir ama o taraflara açık vermeyin.
Navi dolu. Daha şu arkaya çıkacak. Onlar ne yapacak? Arkamızda durmasın bizim.
Aa çok açık da Navi kanka.
Navi kime sıkıyor?
Navi çok açık.
Durup vuramam.
Onlar bize sıkıyor ki zaten.
Yok bana sıkmıyor. Ay kanka çok açıktalar biliyor musun?
Bana sıktı yani kanka.
Nakladık onu girdik.
Ayaklayıp oraya vuralım.
Şu arka şu arkadaki kız ne yapacak ya acaba?
Bu arkadaki ev. Market evinde kimseyi görmedim bu arada.
Kesin beni korkuttu.
Bunlar olmasın onlar.
Çıkmamışlar mı daha? Çıkmamışlar mı daha?
Nak.
Çok iyisin gel.
Girdim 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 girdim.
Hı.
Uzağım biraz, geliyorum ama.
Ben bir tek onu biliyorum bu arada.
Ağacı baydım. Onun bir
Diğerlerini
Onun solunda da var.
solunda var. Solunda var evet.
Evet.
Alt Çanakkale'den yer miyiz?
Buggy ile ezmeye kim geliyor benimle?
Ben izlemem, tekerim yok.
benim bagim yok.
Duracağım. Ne diyeceğim.
Aa
Durdum, nate'ledim.
Ezdim.
kız solda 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 solda. Onu vurun, onu vurun.
Aa, bitti.
Hayır hayır, arkadan yiyorum.
Nereye sıkıyor kanka?
Bitti bitti burası.
Tamam bitti bitti.
Kanka bilmiyorum.
Bitti.
Tarla sıkıyor.
Aşkım tarlaya bakın. Kolları yok. Kanka bayıldım, bakın şuna.
Amına koyayım. Abicim tarla
Önüme geç, önüme geç.
Smokladım.
bende niye gözükmüyor abi?
Önüme geç Allah.
Tarlanın şeyi yok.
Kanka ne yaptın? Yerin dibine girdi.
<laughs>
Sağımıza bir smoke bıraksanıza.
Buraya.
Watch out!
Kanka arkası çok kötü bu arada.
Arkasını yemin ediyorum ki gözükmüyor
Watch out!
SLR onlar.
bende.
Şu arkaya biri açılsın şeyle bagiyle.
Thank you.
Geçsin oradan. Loot nerede kaskam?
Burada
Watch out!
Solda takla attı.
burada hepsi burada.
Attı attı attı.
Onları vururuz ya. Sağ alta geçti onlar.
Giga sikerim ben oynamayacağım da. Oynayamıyorum da.
Bomba alacağım. O bombaların hepsini mi aldınız?
Bir sürü bomba sesi var.
Tamam, şu bagimi bir geri alabilir miyim? Bir saniye.
Üstümüze yükselebilirler şuraya.
Marked a location.
O yüzden o tarafa açılacağım.
Geliyor geliyor buggy geliyor.
Watch out!
Gelmiş bak yanımıza. O da durdu orada.
Arabayı patlatacak.
O arabaya vursanıza.
Candayım.
Kanka bu iki kişi bunu vurmanız lazım.
Candayım bir saniye.
Canını siktir et. Hem birisi böyle şu taraflara doğru açılın.
Arkadan biri var ya birini.
Salın orayı, buraya açılın.
Bir saniye. La solumuz.
Ya arka.
Tamam, arabaya bin gel buraya.
Dur tutayım.
Demeyi çedi benim neydimden.
İki var o sağda. Bir ağaçta.
O sağa vurun kanka, benim arabam yok.
Help!
Sude.
Abi 10 tane ne istedim ya.
Kanka arabanın canı yok benim.
Sikeceğim.
Oynarlar ki zaten.
Sis attım ben, attım sis. Gelebiliyor musun?
Gel. Aa, uzak sıkma ne olur ne olur ne olur.
Üzülürsem.
Geldim geldim. Bize bir tane satın.
İçimize sis.
Sisim yok.
Kanka uzak sıkıyor.
Aa bunlar birbirlerini eziyor.
Attım.
Birbirlerini eziyor.
Evet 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 evet.
Attım attım attım.
Birbirlerini eziyor. Nın mı bu? Yo. Başkası o.
Thank you.
Nın.
Nın.
Arabada oturacağım, çok tehlikeli burası.
Hala fight'talar.
Şu önüm.
Ezilmeyin.
Buggy'yi aldım birinin buggy'sini.
Nak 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 nak.
Çok iyisin.
Abicim. Hop. Bir kit basacağım. Arabayla <laughs> dolaşıyorsun ama.
Kanka ya bu kim?
Help!
Sima.
Ya ne? Üf. Abi kızı eziyordum geldi arkadaş arabayla çarptı ya. Cana.
Şu alana gelsenize. Fatma alandasın.
Geliyorum. Ama onları üstümüze salmamamız gerekiyordu ya.
Smoke var mı? Smoklasanıza.
Üzerimize çıkacaklar şimdi, izin verdik.
O alan dışı ki onlar.
Benim bagimi götürdün kanka. Müthiş.
Kilim geldi nınmış. Geliyorlar.
Burada alan dışı.
Alan galiba orası.
Alana naklandı kanka.
Team 13'tü. Hayır.
Bitti, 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 bitti.
Ağaçta öldü.
Sıfır smoke'um var da sol alan.
Emin misiniz lan?
Evet.
Al smoke bıraktım buraya.
Nasıl ya?
Versene. Şura alan mı? Alan. Oradan oynarız. E ben geçeyim mi?
Bu da aynı arabadayız, haberin olsun.
Tamam.
Burası bayağı güzel. Safe de sola ben mi gitsem ki?
Bak şurada smoke'lar var Tofi.
İkiz. <clears throat> O
O
Uzak markımda.
kulübede onlar. Kulübede onlar.
kulübede adam var.
Hı hı.
Arabasını alsana evin.
Şu ev çıksın, yükselip bakacağım hepsine. DG öldü mü ya? Yaşıyor herhalde.
Ev sisliyor.
9 saniye.
Kanka bunlar da soldan üstüme oynayabilir. Şu sağıma geçsenize şuraya.
Kanka yani soldan inemeyeceksin.
Ev çıkıyor arabayla.
Büyük ağaca kapatacağım. Geç direkt sola.
Tamam in sen in. Anam.
Kanka solum sis, solum sis.
Evet solum siz. Soluna bu evdeki sıkacak. Alan dışı. Düşüyor.
Ben.
Kanka daraldım, daraldım, daraldım benim.
Son var ya, bombam yok benim oraya.
Geldiler mi?
Bombam yok oraya.
Benim de yok.
Gelmek üzereler. Ben buggy alıp aşağı ineceğim. Öldü zaten, ölmedi mi?
Alana düşüyor. Onlar alana düşüyor zaten. Solun alana düşüyor.
O zaman biriniz yanıma gelsenize drive yapalım.
Bence. Arabayla mı? Bekle.
Evet, evet, evet.
Ama Sude senin bakman lazım.
Geçelim aşağı geçelim.
Geldim ben Tofi'yleyim.
Ölebiliriz ya. Gerek yok, gerek yok. Vazgeçtim.
Alanda yerimiz güzel şu an.
Fatma sen alanda kal, kızlar alana girsin. Ha, burada kal.
Biri daha var suda bunlardan. Şurada bir yerde olması lazım. Onu vurabiliriz suda.
Tamam, alanda kalın.
Arabaya bin.
Gitmeyin. Hayır durun. Alanda durun
Bir kişi
Dur dur
lütfen.
zaten.
yapma.
Tamam, daha diğer insanlar da var. İki kişi.
3 kişi var.
Üç kişi var. Gitmeyin, durun.
Bak ağaçta gördün mü? Bomba çek.
Bombam yok.
Çektim bomba. Benim var bekle.
O atabilir kanka, ayrılın da.
At sen.
Tam öldü o.
Güzel.
Helal.
İki kaldı. Buradan koşuyorlar eğimden. Size doğru koşuyor.
Şu ağaca geçersem yerim güzel.
Sol eğimden.
Önünüze sis atın da rahat oynayın Tofi.
Yok ki.
Onların oradan geçeceğim. Ona göre. Biri sağlam dışı zaten.
Alan dışı biri sıkıyor.
Abi hepsi de alana düştü ya.
Kill vermiyor ya.
Of. Helal takım.
We are number one.
VG puan çekemedi.
Helal takım. YouTube'a attım bunu.
Ben mi olmuştum?
At.
Attık bunu YouTube'a.
Aa, tam 15 kilimiz var lan.
Oo.
Atarsan reportlarım seni.
Atacağım.
Kazandık mı?
Atacağım. <laughs> 15 kill. Tamam.
Kazanamayabiliriz.
Ne olsun. Win aldık yeterli.